Bruh. Look at this dude. <laughs> Wait till you see the. <laughs> No, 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 no. <laughs> Ah, look at the top of his head. <laughs> Look at his lips.
<laughs> Şimdi biraz da Göksel Kırca'ya aptal aptal yorumlar atayım da keyif alayım. <laughs> Aha, dislike atayım önce. Aboneymişim, abonelikten de çıkayım. <laughs> Yorum atayım. Ya dur şöyle yazayım da kendi aptal olduğunu anlasın.
Kanka yarın başla. Yarın başla. Uğraşıyorum.
<laughs> Bugün de çok büyük zevk aldım. Yorumlar Göksel Kırca. <laughs> Ne kadar iyi bir kanal, Allah kahretsin. <laughs> Şimdi gidip de bir 31 çekeyim bari. <laughs>
Her gün yüzlerce YouTuber gelişmek için kanser içeriklere ve clickbaitlere başvuruyor. Sevgili YouTube halkı, lütfen benim gibi kendi halinde olan insanları rahat bırakın ve o yorumları gerçekten hak eden kişilere atın. Bu video bir son değil, bir başlangıç olacak. Şimdilik hoşça kalın.